Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte modem şifresi nasıl sıfırlanır bunu göstereceğim. Konuyu çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Diyelim ki modeminizin şifresini başka birileri öğrendi ve bundan rahatsız oluyorsunuzdur. Modem şifrenizi 2 dakikada sıfırlayabileceğiniz bir yöntem göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar hızlı bir şekilde Chrome'u açıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Google'ı açtık. Buraya IP adresinizi direkt yazacaksınız. 192 168 bir dakika 168. Burada Home Gateway diye bir şey çıkar arkadaşlar. Hiç aratmadıysanız bu şekilde bu yazdığımı yazın. Size değişkenlik gösterebilir. Home Gateway yazısı çıkar. Buradan buna tıklıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir yer açılıyor. Bir giriş ekranı açılıyor. Burada arkadaşlar sizden bir şifre ister. Username zaten doludur. Şifre buranın her zaman admin'dir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Admin yazınca login deyince girer. Arayüz tüm modemlerde farklıdır. Ben Fibimnet kullandığım için arkadaşlar arayüzüm böyle. Herkese değişkenlik gösterebilir yani. Login diyorum. Şifreyi yanlış mı yazdık? Yok, tamam. Sıkıntı yok. Girişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi şifremizi sıfırlayacağız. Ben zaten kendi bilgilerimi sansürlemişimdir. Öncelikle buradan Network'e geliyorum arkadaşlar. Network kısmından IPv6 mıydı? Yok, bir dakika. VLAN diyorum. VLAN'dan Security'ye diyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi şifremiz geliyor arkadaşlar. Buralar zaten sansürlüdür. Bakın Pre-shared key. Bunun karşısında sizin şifreniz yazar arkadaşlar. Bunu değiştirerek modemin şifresini buradan da Apply Changes diyerek değiştirebilirsiniz. Yani bu işlem bu kadar basit arkadaşlar. İşleminizi de yaptıktan sonra buradan Logout diyerek de çıkışınızı basit bir şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.